The team played well, the team was, was solid, but they played very well, both. Uh, Çağlar won one hundred percent of his, of his duels, and Ismail was uh, doing a great work in midfield, recovering lots of balls, but at the same time playing very clean, clean passing, taking the ball from the, the zones of, uh, of pressure. Very good performances. Very happy with them. At the same time playing very clean, clean passing, taking the ball from the, the zones of, uh, of pressure. Very good performances. Very happy with them.
Onların göstermiş olduğu performans takımın performansı gibiydi. Takım bugün iyi bir performans sergiledi, sağlam bir performans sergiledi. Bahsettiğiniz iki oyuncu da bugün çok iyilerdi. Çağlar girmiş olduğu ikili mücadelelerin yüzde yüzünü kazandı. İsmail de aynı zamanda çok fazla top kazandı. Aynı zamanda topu kazandıktan sonra da çok temiz oynadı ve baskı bölgelerinden topu çok iyi bir şekilde çıkarttı. İkisi de çok iyilerdi. Bundan dolayı mutluyum.
Of the V A R has changed. I didn't know. I didn't know that uh, this kind of uh, situation, the V A R could uh, interfere and go against uh, a simple decision from the referee. I couldn't disagree more. We create lots of chances.
Size bundan daha fazla katılmıyor olamam çünkü ben takımın bu konuda sıkıntı yaşadığını düşünmüyorum. Bugün çok fazla pozisyon ürettik. İlk yarı bir bir değil de dört beş e, gol atabilirdik. bir bir bitmeyebilirdi. İkinci yarıda da bir bir ile başladık ama başından itibaren ikinci yarının pek çok pozisyon ürettik. atmış olduğumuz dördüncü goldeki V A R protokolünü çok fazla bilmiyorum. Çünkü değişti. V A R böyle bir basit karara karışabilir mi? Bunu bilmiyorum ama belirtmiş olduğum gibi size bundan daha fazla katılmıyor olamam çünkü bence çok pozisyon ürettik.
And Kocaelispor is a team that last season was playing in the in the Turkish second division. So it's, with all the respect, the difference was not the players that played, the difference was the quality of both opponents. Benfica is a very powerful team. It's a team that plays Champions League every every season. Um, Kocaeli just arrived in, in the Super League and uh, will fight to, to stay in the division.
Bugünkü farkı yaratan şey Amrabat yerine İsmail'in oynaması değildi veya Sebastian, Fred, Müldür, Jadon, bunlar değildi bugünkü farkı yaratan şey. Farkı yaratan şey rakibimiz Benfica değil Kocaeli'ydi ki bunları da söylerken onlara bütün saygımla söylüyorum. Çünkü aslında ben Kocaelispor'a çok pozitif duygular besliyorum. Çünkü Türkiye'deki ilk maçımı yanılmıyorsam doksan bir yılında Kocaeli'de Lizbon'a karşı Lizbon'la oynamıştım. Dolayısıyla onlara karşı pozitif bir duygum var ve onlara en iyi dileklerimi iletiyorum. Çok iyi organize olmuş bir takım, genç bir teknik direktörleri var. Sahada sergiledikleri tutum, aynı zamanda taraftarlarının göstermiş olduğu destek harika. Bugün de buraya gelmiş olmaları çok güzeldi ama Benfica bir Şampiyonlar Ligi takımı. Kocaeli Spor'sa geçen sene Türkiye ikinci Ligi'ndeydi ki bunu da onlara bütün saygımla söylüyorum. Dolayısıyla şunu söyleyebilirim ki farkı yaratan şey oyuncular değildi, takımların arasındaki kalite farkıydı. Çünkü Benfica çok güçlü bir takım ve her sezon Şampiyonlar Ligi'nde oynuyorlar. Kocaeli Spor'sa lige yeni geldi, Süper Lig'e yeni geldi ve Süper Lig'de kalmak için savaşacaklar.
The interview with me in a period where nobody wants to do interviews with me.
Hayır, hala iletişim halindeyiz kendisiyle. Arada mesajlaşıyoruz ama çok sık mesajlaştığımı söyleyemem. Kendisinin de sonuçta bir hayatı var ama benim de belirtmiş olduğunuz gibi Kocaeli'ye karşı hep güzel duygularım var. Muhtemelen siz kimsenin benimle röportaj yapmak istemediği bir dönemde röportaj yaptınız.
It's a difficult, it's a difficult country, difficult club to work, because the coach is the one that knows less about football.
Evet, burada teknik direktör olmak daha zor çünkü burada teknik direktör futboldan en az anlayan kişi. O yüzden çalıştığım diğer ülkelerde ve diğer kulüplere kıyasla burada teknik direktör olmak daha zor. Çünkü belirtmiş olduğum gibi teknik direktör burada futbolu en az bilen kişi.